Evet arkadaşlar, son olarak ikinci kamptan çıktıktan sonra ICE polisleri bize evet siz yarın biletleriniz alındı ve sizi yarın göndereceğiz dedikleri andan itibaren zaten en güzel haberi almış oluyorsunuz ve artık sizin kamp süreciniz tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar akşamdan size bütün artık evraklarınız teslim ediliyor. Evrak dediğimiz şey de arkadaşlar sadece sizin United States'te yani Amerika Birleşik Devletleri içerisinde gezebileceğinize dair, tamam bu ülke içerisinde bu artık mülteci kabul edilmiştir. Ama sonuçta mahkeme süreçleri olana kadar arkadaşlar Türkiye'deki denetimli serbestlik gibi belirli dönemlerde tekrar bizim polis ofislerine gidip imzalamamız için gerekli bir evrak var. O evrakla birlikte bizi işte bir ID numarası verip bizi aslında Amerika'ya sponsorumuzun yanına göndermek için tabii 150 kişi arkadaşlar, hepimizi aynı anda havaalanına saldığınızı düşünün. Tek tek kıyafetler. Yani bu ciddi anlamda bir kaosa sebebiyet olur ki Amerika'da zaten biliyorsunuz arkadaşlar çok ciddi bu anlamda sıkıntılar zaman zaman oluyor. Şöyle ki işte bir kişi o kadar kalabalık bir adamı düşün, sanki hapisten mi kaçtı falan, korkuya sebebiyet vermesin diye bize farklı alanlarda arkadaşlar, kimimiz işte 50 kişilik bir grubu bir kilisenin orada bir yerde, 20 kişilik grubu işte bir otobüs terminalinde, bir 20 kişilik grubu da işte havaalanında bir yere bırakıp bizi işte tekrardan ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Yavaş yavaş Amerika'nın içerisine uyum süreci için göndermiş oluyorlar aslında bakarsanız. Tabii ikinci kampta arkadaşlar, birinci kamptan gelirken hani bahsettiğim elbiselerimizi bir poşete koymuştuk. Bir hafta boyunca o poşeti yıkamamışlar arkadaşlar. O poşetin içerisindeki çoraplar, elbiseler, leş gibi kokular birbirine geçtiği için ikinci kamptan çıkarken bizim birinci kamptaki elbiselerimizi bize verdiler ve üzerimiz leş gibi kokuyordu. Yani hepimiz inanılmaz kokular içinde otobüse bindik ve yaklaşık yine bir saatlik bir yolculuktan sonra bizi otobüs terminaline getirip bıraktılar ve inanın hani böyle yani Türkiye'de genelde olur sevilmeyen hayvanlar, işte sevilmeyen işte kedi, köpek bir çuvalın içerisine koyarsınız, ağzını bağlarsınız, sonra onu sırtınıza alıp götürürsünüz çok uzak bir yere. Sonra o çuvalın ağzını açtıktan sonra hayvanlar sağa sola böyle bir can havliyle dağılır ya. Bizim durumda aynen öyle arkadaşlar. Yani otobüsten bizi bir saldılar. Polisler dediler ki burada kimseye güvenmeyin. Sadece soru soracağınız zaman güvenlik görevlilerden yardım isteyebilirsiniz. Onun dışında kesinlikle buradaki insanlardan yardım istemeyin dediler arkadaşlar. Bizi dışarı bir saldılar. Biz kaldık bir başımıza.
Ve işte o zaman koskoca ülkede aslında ben şunu anladım arkadaşlar. Kendi özelimde söyleyeyim bunu. Koskoca ülkede açık alanlı bir hapishaneye girmiş gibi oldunuz. Yani artık bir başınasınız. Ve burada eğer tanıdıklarınız yoksa veya işte farklı düşünüyorsanız ciddi anlamda zorluk çekeceğinizin ilk adımı oradan başlıyor arkadaşlar. İşte burada yepyeni bir dünyanın içerisine gelmiş. Yepyeni artık bir başınasınız. Üzerinizde sadece tabii bu sırada arkadaşlar dışarı çıkarken paranız, işte gözlüğünüz, işte o an değerli eşyanız ne teslim ettiyseniz onlar size teslim ediliyor. Ve artık bir başınasınız Amerika'da ve sadece o mahkum kıyafetleriyle. Benim ilk işim arkadaşlar bir taksi tutup hemen 3 arkadaş, o kamp sürecinde çok işte samimi olduğum 3 arkadaşla beraber hemen en yakın bir alışveriş merkezine gittik ve üzerimize en azından o kokulu tişörtlerden kurtulmak için işte bir ayakkabı, terlikle çıkmıştık. Çünkü bize terlik vermişlerdi. Kendi ayakkabılarımızı çöpe attıkları için hapishanede terlik vermişlerdi. O terlikleri falan hepsini attık. Üzerimizdeki kıyafetleri çöpe attık. Bir alışveriş merkezinden üzerimize işte geçici olarak tişört, işte şort alıp biraz daha rahatlamış, o havadan kurtulmuş olduk. İşte ondan sonra artık herkes kendi planını yapmaya başladı ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Özellikle Türkiye'den gelen Türkler hepsi New Jersey tarafında, özellikle New York'ta New Jersey tarafında bir yoğunlaşma var, bir gruplaşma var. Arkadaşlar Amerika koskocaman bir ülke. 50'nin üzerinde eyaleti var. Yani herkes nedense New Jersey, New Jersey, New Jersey. Yani artık size şunu söyleyeyim. Yeni gelecek arkadaşlar varsa kesinlikle New Jersey tarafına gelmesin arkadaşlar. Ciddi anlamda zorluk yaşıyorlar. Şöyle zorluk yaşıyorlar. Çünkü oraya giden arkadaşlardan birebir dinledim. Ben de oraya gitmiştim ilk başta. New Jersey'de arkadaşlar Türkler zaten çalışabilecekleri alan sınırlı. Dolayısıyla yeni gelen insanları da zaten yanına bir şekilde almışlar. Artık Türk işveren insan sayısı zaten az olduğu için yeni gelenleri de istihdam etme şansı yok arkadaşlar. Ve dolayısıyla dışarıda çalışacağınız saatlik 15 dolar, 20 dolarlı orada sadece 10 dolara 8 dolara kadar düşüyor. Bu da çok normal. Onun için arkadaşlar kesinlikle yeni gelecek arkadaşlar varsa New Jersey, New York tarafına gelmesin. Bu taraflar ciddi anlamda sıkıntılı arkadaşlar. Onun için dediğim gibi biraz önce de söyledim. Yani Amerika Birleşik Devletleri, bak adı üstünde. Yani 50 küsür eyaleti var. Koskocaman ülke, farklı ülkeleri zorlayın arkadaşlar. Bununla alakalı da eğer tanıdıklarınız varsa, böyle burası Türkiye gibi değil arkadaşlar. Herkes kapitalistin sistemin tam tavan yaptığı yer. Yani burada Siz bir başınasınız. Türkiye'de size buradan söyleyebilirler ya geldiğiniz zaman biz sana yardımcı olacağız. Aman aman işte sen gel, yeter ki gel. Buraya geldiğin zaman muhakkak beni ara diyen insanların birçoğunun telefonlara bile bakmadığını arkadaşlar anlatıyorlar. Hatta havalimanında kalan arkadaş olduğunu biliyorum ben. Sen havalimanına kadar gel ben seni alacağım diyen insanlar maalesef 2 gün havalimanında yatan arkadaş vardı. O yüzden arkadaşlar buraya gelirken sağlam kaynaklarla gelin. Cebiniz sağlam olsun, kendinize özgüveniniz yüksek olsun. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman rahat bir şekilde iş bulursunuz arkadaşlar. İşten yani hiç endişeniz olmasın ama ilk zaman özellikle 2-3 ay ciddi anlamda sıkıntı yaşayacaksınız. Dil bilmiyorsanız arkadaşlar. Yani ben hiç dil bilmiyorum, dil bilmeden geldim çıktım yola derseniz ciddi sıkıntılar yaşayacaksınız. Bunları yaşamamak adına eğer gelmek istiyorsanız bir dil kursuna gidip birazcık böyle temel seviyede kendinizi ifade edecek seviyede en azından bir takım şeyleri öğrenirseniz sizin yararınıza olacaktır. Şimdilik bunları bilmenizde fayda var. Sonraki süreçlerde eğer sorunuz olursa yardımcı olmaya gayret ederiz. Allah'a emanet olun.